Doktor bey, nedir sonuç? Nesi var kızımın?
Oy çokluğuyla travmatik amnezi diyoruz.
Ya doktor, mahalleye muhtar mı seçiyorsunuz yoksa kızıma teşhis mi koyuyorsunuz? İsterseniz bir oy birliğine varın, öyle açıklayın sonucu.
Gerek yok. Zaten hepimiz travmatik amnezi diyoruz. Yalnız Mithat Bey global amnezi diyor. Onun da doktorluğunun ilk yılı olduğu için pek önemsemiyoruz kendisini.
Travmatik amnezi dediğiniz nedir peki doktor bey?
Kızınızın kafatası kaza sırasında ciddi bir darbe almış. Buna bağlı olarak da hafızasını yitirmiş durumda.
Nasıl yani? Kızım şimdi hiçbir şey hatırlamayacak mı ya?
Travmatik amnezi aslında geçicidir. Kaza anının hemen öncesindeki olayları hatırlamaması gayet normal bir durumdur. Ama kızınızın durumu daha ciddi diyebilirim.
Peki yok mu bunun bir ilacı, bir şurubu doktor bey?
Travmatik amnezinin tek ilacı zamandır hanımefendi.
Çok doğru söylediniz hocam. Zaman her şeyin ilacıdır.
Mithat! Olmuyor ama ha, atacağım şimdi dışarı.
Peki tamam hocam ya.
Ha, doktor bey, şimdi biz elimiz kolumuz bağlı bekleyecek miyiz böyle?
Siz en iyisi kızınızı alıp eve götürün. Geçmişine dair izler görmesi kızınızın hafızasının yerine gelmesine yardımcı olacaktır. Biz de ayrıca bir terapist arkadaş göndeririz ki o da...
Onlar da biraz para kazansın değil mi?
Mithat! Çık dışarı çık! İçine ettin şu konuşmanın ya. Senden değil doktor, dispanser bile olmaz. Çık! Ha, ne diyorduk? Biz de bir terapist arkadaş göndeririz ki kızınızın iyileştirme sürecine yardımcı olsun.